Peki mezun olduktan sonra ne yapacağım?
Mezun olmadan önce.
Ha.
Çoktan başlamıştım ben. Üç işte çalışıyordum.
Başladınız. Üç iş mi?
Üç işte birden çalışıyordum çünkü mecburdum. Ee, ben her zaman kendimi finanse etmek durumundaydım. Yani onu tercih ettim. O bir bağımsızlık aynı zamanda hem de gerek. Ee, zaten üçüncü sınıfta başlamıştım. Ee, özellikle bir reklam ajansında. Onun dışında da başka işler de yapıyordum ama onlar daha fazla para kazanmak için işte rehber şuydu buydu. Ee, üniversiteyi bitirdiğimde zaten direkt orada çalışıyordum. Ee, Master'ımı bitirdiğimde de oradaki bir müşterinin önemli bir pozisyonundaydım. Yani ünlüce bir dev kozmetik şirketinin Türkiye'deki operasyonunu kurmakla görevlendirildim.
Galiba ilk Türk yöneticisiydiniz.
E, zaten Türkiye'deki ilk yöneticisi de bendim. Çünkü evet. O zaman hiçbir şey yoktu.
Evet.
Onu kurup onda yani o işte onlar o yaşlarda normalde olmayacak şeyler.
Peki yani üniversiteye giden birinin ben reklam ajansında çalışacağım demesi nasıl bir vizyon? Nereden çıktı bu?
Ee, bir kere pazarlamayla ilgileniyorsunuz. İnsanlarla, yani insanları etkilemenin ne kadar keyifli bir şey olduğunu öğrenebiliyorsunuz. Pazarlama bir e, sonuç olarak ilginç bir iştir. Bir tavlama işidir. İnsanları ikna etme işidir. E, bu sadece iki tane deterjan satmak için olmayabilir. Onun için zevkli bir şeydir. Her hayatın her alanında vardır. Ne iş yaparsanız yapın kullanırsınız. Yöneticiliğimde daha fazla kullandım. Yani pazarlamacılık yapma falan der bazıları da ne dediğinin çok farkında değildir.
Hayatın kendisi pazarlama üzerine kurulu değil mi yahu?
Ee, tabii ki yani bütün parçalar üstünde tabii ki başka çaresi yok. Yani kime neyi daha fazla, neden, niçin, hikaye, mesela hikaye anlatmak çok önemli mesela. İşte bugünkü e, eğitim kurumlarının üst yönetimlerinin anlamadığı hikaye anlatmak gibi bir ders var mesela. E, hayatın her seferinde der, yani hikaye anlatıyorsunuz her anında. Hani flört etmek için de hikaye anlatıyorsunuz, bankadan kredi almak için de hikaye anlatıyorsunuz, Türkiye'ye yatırım yapılsın diye de hikaye anlatıyorsunuz. Yani her seviyede hikaye anlatmak gerekiyor.
Levent Bey, biz bu gelecek meselesini yanlış mı anladık? Çünkü ben şimdi <clears throat> sizin de söylemlerinizde görüyorum. Ee, hep böyle şey görüyorum. Yok işte kodlama dersleri, e, işte bilişim dersleri, böyle bir şeyler öğretiliyor çocuklara. Ama mesela doğayla ilişki, empati, şefkat, insan olmak, hikaye anlatıcılığı sizin dediğiniz gibi. Yani gelecekte zaten robotlar olacaksa, bunları <laughs> robotlar yapacaksa biz insan olmamızın getirdiği şeyleri öğrensek daha iyi değil mi? Orada bir kafam karışıyor benim.
Burası
Sizin de bir cümlenize denk geldiğim için hemen bulacağım.
ne demişim?
Siz cevap verirken hemen söyleyeceğim.
Peki, ben size söyleyeyim. Ee, şöyle, bir kere bir öyle bir gelecek yok kimsenin de. Yani tabii bazı şeyleri öğrenmek zorundasınız, zorundayız. Yeni gelen duruma göre yani. Atıyorum endüstri devriminden sonra evet otomobiller ortaya çıkınca herkes otomobil almak ve kullanmak durumunda kaldı.
Evet.
Otomobil ehliyeti olmaması kimseyi öldürmüyor ama olması halinde rahat yaşayabiliyorsunuz. Dolayısıyla gerekler sürekli olarak değişecektir. Her devrin kendi gerekleri olacaktır ama Öyle herkesin kodu öğrensin şusu busu değil. Çünkü işte bin dokuz yüz doksan şeyde bin dokuz yüz yılında yapılmış iki bin yılı resimleri vardır. Çok komiktir. Hele bir tanesine bayılırım. Sınıfta öğrenciler durur. Öğretmen e, kitapları kıyma makinesi gibi bir şey atar. Oradan direkt kablolarla insanların beynine gider. İşte iki bin yılında böyle olacak falan diye.
bin dokuz yüzde mi yapılmış?
bin dokuz yüzde yapılmış.
<laughs> Ya of evet.
Şimdi e, bizde de bundan sonrası için biraz fazla fantaziye kaçılıyor. İş eğlenceli olabilir ama gidilen nokta şu tabii ki bir dönüşüm dediğimiz şeyde evet bundan sonra olacak şeyler bundan önceki gibi olmayacak. Yani önemlice bir kırılmayı endüstri devrimlerinde yaşadık. Ama oradaki şey başkaydı ve bunu tekrar göreceğiz. Yani işte neredeyse üç bin yıl boyunca insanda hız hiç değişmemişken, yani Hititlerin kullandığı savaş arabalarının hızı ilk bulunan buharlı trenle aynı. Dolayısıyla aradaki üç bin sene hız hiç değişmemişken aradaki yüz sene içinde bu hız üç bin katına çıkıyorsa arada bir ve şu andan itibaren hız bunun da yüz misli artacaksa bugün yaşadığımız hızın, e tabii ki bugün beş G'yi getirdiğiniz andan itibaren yani Web üç sıfır dediğinizde hızın en az yüz misli daha artması lazım.
Daha da mı hızlanacak?
Bunun çok büyük avantajları var tabii. Yani şu tam tersine bunu yani e, korkulacak bir şey yerine e, tabii ki anlaması bugünün kaynaklarıyla zor olmakla beraber şunu düşünün.
Korkmalı mıyız bundan?
Japonya'daki bir hekim e, Kenya'da rahat rahat tıkır tıkır ameliyat yapabilecek. Çünkü mesela şu anda televizyonda ben bunu kaldırdığımda canlı yayında benim elimi kaldırmamla ekran arasında bir yarım saniye fark var.
Evet.
Dolayısıyla böyle ameliyat yapamazsınız. Çünkü işte aradaki e, kaymalar var ve bir gecikme var. yüz misli hızlı bu gecikme anlaşılamaz halde indiği andan itibaren e, robotik olarak ameliyat yapabilirsiniz dünyanın herhangi bir yerinden herhangi bir yerine. Şimdi bu yani bu kötü bir şey değil ki, muhteşem bir şey.
Evet.
E, dolayısıyla belki de işte sadece belli yerlerden bütün dünyada e, operasyonları yapabilecek e, sağlık yapıları. Mesela ben sağlık için inanılmaz şeylerin olacağını görüyorum. İşte bu immersive tabir edilen kapsayıcı, yani içine girdiğiniz üç boyutlu bir hayat var. Bugün işte yüz senedir, iki yüz senedir, beş yüz senedir tıpta e, yazık cesetler kesilir, öyle bakılır. Şu anda bizim çocukluğumuzdaki filmler gibi denizaltının içine koyun insanları, damarlarda dolaşsınlar, işte bunlar bilmem ne plakı, bak bunlar kolesterolden oluyor falan diye anlatabilirsiniz. Şimdi bu tür inanılmaz eğitimin çok apayrı yere gideceği, bugüne kadarki ezberlemeye dayalı enayi eğitim sisteminden insanın çok daha değerli olduğu bir sisteme geçeceğiz bir kere.
Nasıl bir şey bizi bekliyor?
E çok daha keyifli bir şey bekliyor. Yani biz mesela bugün eğitim sisteminde sürekli ezberle, aklında tut gibi enayi bir durum var. Halbuki şu anda sadece nereden bulacağını bilmeniz ve araştırmanız yeterli. Üstelik de yirmi yaşına, yirmi iki yaşına kadar oku, ondan sonra kırk sene bununla idare et devri de yok. Yani insanın sürekli öğreneceği yepyeni bir duruma geçiyoruz. Aradaki araçların çok faydalı olduğunu görüyoruz. Onun için Yani e, yapay zekanın vesairenin insanın yerini alması, bütün bunların hepsi rutinin yerini alıyor. Nasıl ki bundan evvel rutinin yerini pek çok şey aldı. Yani insanlar orakla şey biçerken, buğdayları biçerken biçer döver geldi. O insanlar da başka bir şey yaptılar. Dolayısıyla bundan sonra da pek çok insanın rutin yaptığı işi ya da çok uzun zamanda yaptığı işi, çok büyük işleri anında, saniyesinde yapabilir hale gelinebiliyor. Bu da çok güzel bir şey zaten.
Peki duygular ne olacak? Mesela beni en ürküten şey...
Ya duygular gider mi? Gider mi duygular?
Ay ne bileyim, bana gidecek gibi geliyor.
Gitmez.
Biraz bazıları gitti gibi bile sanki de o yüzden.
E canım, duygular her zaman değişir. Şimdi yani eskiden e, flört etmek için e, katibimin önünde yere mendilini atan hanımefendi de yok yani. Oradaki duygularla bugünkü duygular çok farklı.
Evet. Evet. Evet.
Dolayısıyla e, bugün duygular yok diyemeyiz halbuki. Onun için onların uygulanması, insanlar arasındaki ilişki biçimlerinin şekil değiştirmesi, buradaki ritüellerin farklılaşması, cevapların değişmesi olabilir.
Ama şu mesela Metaverse ne olacak? Yani orada bir, bir şey oluyor ve ne o?
E, Metaverse tabii çok e, <laughs> enayi bir kavram.
Ya, ya gerçekten hiç anlamıyorum.
Şimdi e, Metaverse bir tekil olarak kullanıldığı zaman, tekil bir Metaverse, bir yeni uzay gibi görülürse burada herhalde on beş yirmi sene var.
Ha var mı?
En azından tabii ki.
Bak rahatlayıverdim bir anda.
Çünkü çünkü şu anda insanların Metaverse dediği, evet, Web üç sıfıra geçiliyor. Web üç sıfırla beraber az önce bahsettiğim yüz misli hız ve görüntünün üç boyutlu olması var. Dolayısıyla ekranlardan çok onun için gözlükler vesairelerle üç boyutun içine girmek durumundasınız. Halbuki bugüne kadar her şeyi biz iki boyutlu gördük.
Evet.
İyi de yani şaşırıyorsunuz ama biz bir yıllarca ama yıllarca siyah beyaz televizyon seyrettik.
Ben çok şaş- korkuyorum daha çok şaşırmaktan.
Galatasaray-Fenerbahçe maçı aslında e, gri'nin elli tonuydu ama biz kendi kendimize boyadık.
Evet.
Yani şimdi oradan renkliye geçtik bundan. Tabii ki çok daha farklı ama benzer şey, teknoloji değiştikçe ona kendimizi adapte ediyoruz.
Peki Levent Bey, biz nasıl bir nesiliz, neleri gördük, nasıl bir sindirme potansiyeli? Ben soba gördüm, beyaz televizyon, siyah beyaz televizyon gördüm. Yani buradan nerelere geliyoruz ve daha nerelere gideceğiz? Ba- nasıl bir şey bu?
Ya bakın bu, bu, bunları o kadar korkutucu görmeyin. Ee, ben Galatasaray, ben Galatasaray'a girerken annem beni telefona yazdırdı.
Yok, korkutucu değil, ben bizi çok başarılı buluyorum uyumlanma konusunda.
Telefona yazdırdı, kelimeyi tekrar ediyorum.
Evet.
Yüksek lisansımı bitirdiğimde telefon geldi.
Ben yazılmadım.
Ama şimdi aynı yaştaki insanlar içeriye giriyorlar, işte üç tane bilgi doları çıkıp alo diye konuşuyorlar.
Evet.
Şimdi inanılmaz bir şeydi ama yani telefona yazdırmak ve gelmekten bahsediyoruz.
Kaç yıl?
Ankara'dan İstanbul'u aramak için bilmem kaç saat beklenir. Üç dakikada da üç dakikada oldu devam ediyor musunuz diyen, kim olursa olsun aynı sesle konuşan hanımların sizi kestiği konuşmalar vardı. Dolayısıyla bütün bunlardan çok farklı yerlere gittik. Onun için şimdi de daha ötesine gidiyoruz. Birazcık daha hızlıca, birazcık daha büyük gidiyoruz. Önemli olan, evet, ilk defa üç boyutlu farklı bir dünyada bir paralel evren gibi yaşayacağımız yere girmekle beraber onun da kendi farkları olacak. Çünkü aynı zamanda değerler de değişiyor. Dikkat edin, bin dokuz yüz ellilere kadar hanımlar gayet tombuldu ve güzeldiler. Yani bakın Brigitte Bardot gayet tombul ve güzel bir hanımefendiydi.
Ama Twiggy diye bir hanım çıktı.
Ne oldu?
Twiggy, Twiggy otuz iki idi belki de.
otuz dört, otuz altı. otuz iki idi o, evet.
E ne oldu? Birdenbire bütün değerler değişti. Şimdi insanların güzellik kavramları, kendini iyi hissetme kavramları da bir türlü değişiyor. Şimdi sağlıklı olmak vesaire, her sabah cimlere git, şunlar bunlar falan gibi şeyler de tartışılıyor. Şimdi dönemlerin değişmesi değil, mesele insan hayatının daha rahat hale gelmesi. Bir yandan işte sağlıkla ilgili olarak insanların ortalama yaşı kırk iken bugün seksene geldi. seksen yaşında adam Amerikan başkanı olunca evet birazcık acayip karşılanmakla beraber işte tıkır tıkır yürüyor. Dolayısıyla insan ömrünün daha da uzatılabilmesinden vesaireden bahsediliyor.
Ama bir tarafta da yaşlı popülasyonun çoğalması da endişe yaratıyor.
E tabii ki on, onları nasıl finanse edeceğinizi bilmiyorsunuz çünkü şimdilik.
Nasıl oluyor o iş? <chuckles> Evet.
Üstelik de hala da onlar anlaşılmış değil. Mesela hala bütün reklamlar gençler şunlar bunlar için yapılıyor. Türkiye'de bile artık o eski genç nüfus yok. Ortalama kırkın üstüne çıktı ama kimse onların ne istediğini fazla düşünmüyor. Onlar bunu yapanlar düşünsün. Az önce bahsettiğiniz Metaverse'e gelince şu andaki hepsinin birer platform olduğunu düşünün ve her platformda bugünden farklı olarak bir cüzdanınızın olacağı ve bu cüzdanınız içinde varlıklara sahip olacağınız söz konusu. Yani burada bir eviniz olabilir, avatarınız yani sizin sizi ifade eden bir şekilde olur. Nasıl ki bugünkü sosyal medyada pek çok yerde işte bio tabir edilen şey, orada bir tane fotoğrafınız var, değiştiriyorsunuz falan. Bunun aynısının üç boyutlu olduğunu düşünün.
Tamam.
Ama her bir platforma gittiğinizde, yani bugün var olan atıyorum işte Facebook'tan oraya, oradan oraya, oradan oraya gittiğinizde hepsinde farklısınız. Yeniden yapmak zorundasınız. Bazen aynısını koyuyorsunuz, bazen farklarını.
Evet.
Ama bir yerden bir yere taşıyamıyorsunuz. Takipçilerinizi taşıyamıyorsunuz.
Aynen.
Bir şeyin metaverse olabilmesi için, ya da bir tek bir metaverse'de bütün bunların hepsini taşıyabilmeniz, avatarınızın tek, varlıklarınız tek, takipçilerinizin tek olabilmesi lazım. Buna daha çok var.
on beş yıl var.
En az on beş yıl var bence. Tabii Sülün Osmanlılar türedi. Hele Metaverse'te Taksim Meydanı satılıyor. Ben dedim, işte ya sonuç olarak satabilirsiniz.
Evet, bu ne?
Ne olacak? Siz de bir tane site kurun. Siz de orada yine Taksim Meydanı satın.
Ev satıyorlar falan.
Tabii ama yani tekil olmadıkça bunların bir anlamı yok. Herkes kendi sitesinde bir şeyler satabilir. Ama tabii bu tam Sülün Osman'da. Sülün Osman da Galata Köprüsü'nü sattı, Galata Kulesi'ni sattı. Hepsi satılabilir sonra.
Ya çok tatlı.